Sizlerle beraber rüyada cam bardak görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında cam bardak görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Günlük yaşamın en önemli ve vazgeçilmez eşyaları içerisinde şüphesiz bardaklar gelir. Gerek su içmek gerekse çeşitli içecekleri tüketmek için sürekli olarak kullanılırlar. Yaşanan bu yoğunluk ve alışkanlık nedeniyle, aynı zamanda rüyalarda da sık sık bardaklar görülür. Peki, rüyada bir cam bardak görmek tam olarak ne demek? Elinde kulplu bir cam bardak tuttuğunu görmek üzerine merak edilenler nelerdir? Birçok farklı amaç altında günlük yaşamda bardaklar yaygın olarak kullanılır. Sıcak ya da soğuk içecekler ile beraber su içmek gibi temel amaçlar altında değerlendirilir. Farklı şekillerde ve farklı biçimlerde olan bardaklar, aynı zamanda rüyalarda da çok sık bir şekilde yer alır. Böyle durumlarda rüya sahibi, gördüğü rüyanın anlamını merak ederek rüya alimlerinin yorumlarına bakar. Cam bardak görmenin genel anlamı. Rüyada genel anlamda bir cam bardak görmek, rüya sahibinin hem maddi hem de manevi anlamda pek yakın bir zamanda büyük bir refaha kavuşacağı, rahata ereceği üzerine yorumlanır. Hatta işlerinin yoğunluğu veya evindeki düzeni sağlamak için kendisine yardım edecek bir hizmetli tutacağı yönünde bile delalet eder. Ailesiyle birlikte mutlu ve huzurlu bir yaşam sürerken, eğer kişinin bir borcu varsa bu borçlarını da pek yakın bir zamanda kolaylıkla ödeyeceği üzerine rivayet edilir. Elinde kulplu cam bardak görmek. Rüyada elinde kulplu bir cam bardak görmek, rüya sahibinin iyi ve değerli bir mal ve mülk sahibi olması üzerinden büyük bir rahata kavuşacağı üzerine işaret eder. Eğer küçük bir iş yeri açma düşüncesi olan kişiler varsa, pek yakın zamanda işlerini büyütme yönünde önemli bir fırsat yakalayacağına yorulur. Böylece iyi ve bereketli bir kazanç elde ederken, aynı zamanda mutlu ve huzurlu bir yaşam süreceği yönünde de rivayet edilir. Cam bardaktan su içmek. Rüyada bir cam bardaktan su içtiğini görmek, rüya sahibinin geçmişte kalmış, belki de unuttuğu eski bir davanın veya bir anlaşmazlığın, kendisinin lehine, yani faydasına sonuçlanacağı yönünde yorumlanır. Bunun sonucunda iyi bir mal ve mülk sahibi olarak yüksek bir kazanç elde edeceği üzerine delalet eder. Ayrıca, hiç beklenmedik bir yerden, belki bir mirastan veya bir şanstan gelecek olan iyi bir miktar para üzerine de rivayet edilir. Cam bardak takımı görmek. Rüyada bir cam bardak takımı görmek, rüya sahibinin pek yakında sürpriz ve çok sevindirici bir haber alacağı üzerine yorumlanır.
Müjdeli olan bu haberin, hem maddi hem de manevi açıdan rüya sahibini büyük bir rahata kavuşturacağı, sıkıntılarından kurtaracağı üzerine rivayet edilir. Pek yakın bir zamanda yüzünü güldürecek güzel ve hayırlı haberlerin geleceği yönünde de yorulur. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.